Melih Aşık, Türkiye kalır mı? Bulgaristan, Türklerin adını zorla değiştirirken ayağa kalkmış, Todor Jivkov'u ulusça protesto etmiştik. Şimdi bırakın şahıs adlarını, milletin adı ortadan kaldırılıyor, ses yok. Başbakan Kürt kavramını Laz, Gürcü, Abaza ve bunun gibi alt kimlik sayıyor. AKP ve BDP'nin anayasa taslaklarında Türk ve Türk milleti kavramı yer almıyor. Eğer bu proje gerçekleşirse, Türk bu ülkede sadece bir alt kimliğin adı olunca tüm ülkenin adı olabilir mi? Diğer alt kimlikler ilk fırsatta Türkiye adına itiraz etmez mi? Şair Ataol Behramoğlu o yüzden başbakana soruyor. Türk sadece bir etnik aidiyetin adıysa neden bütün bir ülkenin adı olsun? Siz ülkemize Türkiye denilmesini gerçekten benimsemiyor musunuz? Benimsemiyorsanız bu bir tutarsızlık değil mi? Benimsemiyorsanız neden dile getirmiyorsunuz? Henüz zamanı gelmediğini düşündüğünüzden mi? Tabii Türk sadece bir alt kimlik olunca Türkçenin resmi dil olması da anlamsızlaşıyor. Diğer etnik grupların dilleri eşit düzeyde değer kazanıyor. Anadolu ve Trakya coğrafyasında ayrı ulus devletleri oluşmasının önü açılıyor. Bu gelişme sonucu gelecek yıllarda etnik çatışmaların gündeme geleceğini de kolayca tahmin edebilirsiniz. O noktaya bugünden yarına gelinmez belki ama bir gün mutlaka gelinir.